Arkadaşlar bugün Roblox'ta tek ben, Mustafa yok bu videoda arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brookhaven oynayacağız Roblox'ta. Neler neler yapacağız, bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Ama siz videoya like, abone ve like attıysanız buraya geçiyorum. Abi arkadaşlar bak o kadar emek harcıyorum. Siz de videoma abone olup like atın. Attıysanız çok teşekkür ederim. Videomuza geçelim de benim boyum neden küçük? Neden küçük benim boyum? Ama ben hiç oynamadım ki önde. Adamın boyuna bak, benim boyuna bak. Yükselteceğim boynumu, dur. Boynumu yükseltmiştim. Hop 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 hop. Bir yaptım boyumu, bir. Evet. Arkadaşlar bugün sizinle Brookhaven'da neler neler yapacağız bilmiyorum o kadar da. Herhalde bayağı çok şey yapacağız arkadaşlar. Evet şimdi ilk arabamızı çıkaralım. Ya da dur, trenle gidelim. Tren var. Tren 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 tren. What? Beni o tren harekete geçti. Oha dur. Aslında direkt geliyorum. Çok iyi. Bekle, ben şeye geçebiliyor muyum acaba? Şoför koltuğuna. Oo. Aga be, geçememişim. Neyse hadi inelim. Acaba nereye geldik? Neredeyiz? Işıkları kapatalım. Elektrik çok gidiyor.
Ha, odanın içi. Kız Rabia benim
Lan yine burada da. Herhalde çok atladık arkadaşlar. Şimdi ilk evimizi yapmaya gidelim arkadaşlar. Ne çıkarayım, ne çıkarayım? Bunu çıkarayım. Lamborghini çıkardım. Arkadaşlar bu Robux'ta Robux'lu bir tane şey, Lamborghini arkası. Robux'lu kaç Robux aldım lan ben bunu hatırlamıyorum ama. Herhalde bir 200 vardır ya. 260 falan Robux vardır. Neyse. Şimdi evlere bak, ben bunlardan bir tanesini alırım. Aha, burada boş ev var bir tane yere. Şunu alacağım. Evet buna koyacağım buna. Nasıl bir ev alalım şimdi? Evimiz nasıl bir ev olsun? Çok güzel olsun, büyük olsun. Nasıl güzel evler var ya. Çok severim evleri. Ben hangisini seçeceğime karar veriyorum.
Beyaz spor ayakkabıyla efsane olur ha.
Beyaz da ama.
Çok iyi evler var. Şunu seçtim.
Eski
Ev. Ev bildiğin var ya, villa villa. Villa var ya. Of of. Eve gel be, eve gel ya, eve gel ya. Bu sanki Roblox'taki en iyi ev bu ya. Neresi burası? Garaj mı bu? Ben arabamı buraya park edeceğim. Garaj gibi bir şey çünkü. Bilmiyorum.
Kanki valla kızları ben görüyorum. Kızlar hep bunun altına beyaz giyiyorlar o kadar. Bembeyaz
Biraz zor bunu park etmek. Şimdi geri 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 geri. Sakın yamultma, sakın yamulma. Böyle oldu artık, yeter ya, o kadar yapamam. Evet. Oh, kapılara bak. Nasıl ev lan bu? Ha, bilgisayara bak, çok iyi. Bu ne? Ne lan bu, asansör mü? Aşağı inebiliyor muyuz? Aa evet. Yuh. Burada ne iş çeviriyorum acaba? Burada ne oluyor?
Vallahi hayırlı olsun Rabia'cığım. Güle güle kullan. Bence güzel.
Burada beyaz bir yer var.
Giyersin bence yani. Fark eden şey hoş.
Ne? Kitap. Şu tuşa dokun diyor. Aa, durdurabiliyormuşuz. Neyse. Buradan aşağı mı atlayacağım ben?
Yok ya, bordo güzel değil. Ben hiç sevmem bordoyu.
Aa, yukarı çıkıyorum. Bu üst katta ne var? Uy, odama gel ya. Aa, mis gibi.
Kahverengi güzel düşünüyorum. Mesaiye yakışıyor ama
Öf öf. Koltuğa bak be, çok iyi.
çok yakışıyor.
Televizyon açılıyor mu? Broken neyse. O açılsın. Ben de yemek yiyeceğim, acıktım.
Koyu vizyon al, kahve alma. Gerçi ben kendim kahverengi.
Ne yiyeyim, ne yiyeyim, ne yiyeyim?
Dikkat et, şeyini alıyorsun.
Bir tane waffle yiyeyim. Bir de pizza alayım. Bir de Coca-Cola alayım. Bir de pizza alayım. Ben bunları yerken evi de gezerim hem erken.
Bence sana yakışır, bilmem.
Tam burası kadar herhalde bu kadar. En aşağı kata inelim.
Buğday tenliyiz, rengimiz kahverengi aynı.
En aşağı kata ineceğiz.
Evet vallahi yakışmış Rabia.
Ne?
Bence bunu sonra karar ver.
Bir kat daha inelim. Buraya bakmıştık.
Bakalım güzel mi değil mi, kullanışlı mı?
İn. En aşağı kattayız herhalde. Burası ne lan? Ne burada araba mı eziyoruz?
Canım kocam.
Ha? What?
Canım kocam ya.
Vay, içeride kaldım. Ne oldu oğlum bana?
Emre herhalde çocuğa alırken laf ediyor, sen kendini alırken laf
Kaldım böyle bir.
Evet. Çok güzel bence burası. Neyse evden çıkalım.
Ben biliyorum internet
Ben çıkma yerinde kalsın inşallah. Burası ne? Niye açılmıyor burası? Açılmıyor, boş. Ne buradan mı açacağım?
Aa, vallahi internetten sipariş ver.
Neyse Lamborghini. Arkadaşlar bu arada bu araba Robux'u söyleyeyim ben size. Evet şimdi gündüz olmasını bekleyeceğiz derken polis.
Asla Rabia'nın çantası
Polis sıkıyorlar, kaçın. Lan. Neyse ben başka araba alalım arkadaşlar. Polis Lamborghini var.
Halbuki yukarısı ekstra sıcak. Aşağısı gene bir tık serindir.
Oo.
Neden sen aşağıdasın?
Çok iyi arabalar. Oha, tank var. Başka hangi arabalar? Bir sürü araba var ya. Komşularda başka arabalar var mı? Neyse. Aha trambolin. Aha. Hü.
Ay çünkü daha güzel bir taraf.
Yuh. Zıplıyorum bom. İşte bu ya.
Öyle binalar var ya, görebildiğin
Şuralarda azıcık yüzeyim. Oha, hizmet gibisi yok. Arkadaşlar ben burada bir teori biliyorum. Buralarda bir gizli geçit olması gerekiyor. Şurada olması gerekiyor. Evet.
En büyük.
Evet. Burası nereye çıkıyordu? Koş koş koş.
Diyorum ki
Neredeyim lan ben?
İstanbul'da yazıyor.
Vantilatör. Oo, bankaya soyacağım lan. Bankaya soyacağım. Evet. Şifre kaç lan? Kredi kartı lazım.
Ben sana
Lan kapıya çık. Kaldım burada.
nerede bu heyecanlı
Neyse ben giderim. Camdan atlayırım. Cam da kapalı.
hayatımda gördüğüm en güzel, en temiz, en güzel yer dedi.
Biz geri gidelim arkadaşlar. Yoksa biz burada kalacağız. Koş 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 koş. Nereye geldi? Yanlış bir şey bir yer mi geldi?
Senin,
Neredeyim lan ben? Allah.
senin de
O.
evet,
Nasıl nereye geleyim?
binalar da ama uçmuş, hep kimler almış biliyor musun? Araplar almış.
Aa, okul var dur. Brookhaven School. Brookhaven'ın okulu var. Lamborghini var ya. Oo, basketbol sahası. Ne? Açılır. Ha, burası sinemaymış.
Nasıl Ebrar'ın evi oralarda değil mi?
Sevda'nın evi oralar.
Burası ne? Yani burada hoparlörle konuşuluyor.
Sevda'nın evi oralarda işte. Lüks rezidans gibi.
Neyse gidelim. Ben de arabamı çıkarayım.
Ha.
Sen de polis halini çıkarayım.
Aynı benim ev gibi.
Aa, dondurmacı var. Dondurmacı, dondurmacı, dondurmacı. Arkadaşlar eğer bu videomuza 20 abone olursak Roblox'ta videoların devamı gelecek ama siz ilk abone olun ve like atın.
Ha. Ha.
Ne alacağım? Çikolatalı, vanilya, birthday cake, bubblegum, bubblegum'lu alacağım ben.
Çünkü iki katlı Rabia, sen iki katlı eve bir ev E buna kocan ne diyor?
Bubblegum, bubblegum. Neyse evimize gidelim. Arkadaşlar o zaman bir videomuz daha sonuna gelelim istiyorsanız.
Yok diyor.
Bir videonun sonuna gelmeden önce uçaktan atlamak istiyorum.
Torpil de yok.
Uçak atlama yeri nerede?
Ha, senin kocan bir daha o kapılara girmek istemiyor.
Hızlı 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 gitmeliyiz. En son şuralarda görmüştüm ya.
Yeni evin perdesi olacak, yeni evin cam silecek, oynayacak, halılar oynayacak.
İnşallah buralardadır. Oğlum burası mezarlık, burada değildir.
Evet.
Biraz hızlı gider misin araba ya? Çok yavaşsın.
Aynen. Zaten öyle ama bir kadının temizlemesi zor.
Hızlı şuradan yandan dön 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 dön. Bas bas hadi. Oy. Tekneye bak. Dur ona diğer bölümde gideriz. Aa, uçak yeri orada orada orada. O mu lan uçak yeri? Uçağa oradan mı biniyoruz?
Şey, düşünsene senin orta katın tek başına yani. Buraya. Senin orta kat tek başına.
Herhalde buradan. Denemekte zarar gelmez.
Ay, ben temizlik yapıyorum.
Burası ne lan?
Rümeysa sen serinlemedin mi hala kanka?
Yok arkadaşlar, o zaman bir videomuz daha sonuna gelelim ve bay bay.